Bir de şuradan atlasan.
Evet, onu düşünüyordum şimdi.
Hadi bir çık bakalım. Çık bir bak. Dışarıya bir çık bak bakalım havuza. Dışarıya çık dışarıya. Havuzdan çık bir havuza bak bakalım. Rüzgar.
Dedenin yanına gider misin? İstersen telefon...
Evet, bazen çocuklar varsa onlar yapılabilir. Ondan sonra devam eder. Saymıyoruz.
Hayır ama bu- burası yani son zamanlarda çok e, yani mesela buraya ilk açıldığında engelli Rahatsız ediyor.
Evet. Rahatsız ediyor, psikolojisini bozuyor diye. Öyle.
Ya bilmiyorum, biz o kadar uzun senedir geliyoruz ki.
Halbuki, halbuki çocuklarımızın kimseye bir zarar.
Erkek, e, otizmli.
Kaç yaşından beri geliyordu?
E, iki yıldır değil. Okullar daha berbat.
Tabii kapı kırmak gerekiyor kabullendirmek için kendini.
Yani o kesinlikle.
Üç buçuk dört yıldan beri e, havuza geliyoruz. E, özel eğitim alıyoruz. Özel eğitim e, öğrencisi zaten oğlum. E, çok e, faydasını gördüm bu zamana kadar. Zaten özel eğitim çocuklarının havuza ihtiyacının olduğunu düşünüyorum kesinlikle. E, hırçınlığı bitti. Yani zaten havuz için e, yani çok havuzu çok seviyor, öyle söyleyeyim size. E, fakat yani hem topluma kazanmaları açısından bu çocuklarımızın hem de ileride işte lisans alıp, öğretmenlerimiz o kadar memnun ki lisans alıp e, yarışlara e, katılmaya katılmasına kadar konuştuk yani Rüzgar'ın. Öyle bir planlama içerisindeyiz. E, fakat e, bu mağduriyetimizi şöyle anlatayım. E, Eylül ayından itibaren artık özel eğitim çocuklarının havuza alınmayacağı, özel yani paralı ya da zaten parayla geliyoruz da yani hiçbir şartta e, havuza alınmayacağı söylendi. E, bu, bu konuda çok mağdur olduk. Yani biz e, ne yapmalıyız bu konuda? Onun için de işte buradayız.
Peki.
Ya bu mağduriyetin giderilmesini düş- istiyorum. Yani tüm çocuklarımız, yani oğlum havuzdan başka bir şey düşünmüyor. Yani yaz kış geliyoruz. Dediğim gibi yani ne olur bu mağduriyetimizi e, halletsinler ki biz de e, havuzumuza devam edelim. Yani e, çok bir şey değil istediğimiz, topluma kazansın çocuklarımız.
Değil mi?
Şu anda yaz okulundalar. Ee, yaz okulu işte üçe bölündü. Ee, Haziran ayından itibaren e, üçe bölündü.
E, yaz okuluna da gidiyor oğlum. E, Eylül ayında da normal hani standart e, haftada iki e, özel derse başlayacak kırk beş elli dakika. E, böyle yani Eylül ayı hani yaz okulunu da geçtim. Hani diyelim ki yaz okulu kalabalık ortam, hani belki e, sokmak istemiyorlar diyeyim ama özellikle özel dersin iptal olması bizi çok üzdü. Özellikle bunu istiyoruz.
Havuz açıldığından beri biz buraya e, dönem dönem geliyoruz yani. E, ve havuzun bize e, çok fazla, yani zaten e, önce tavsiye üzerine, yani doktorlar çünkü yani ne kadar suda hareket ederse o kadar gelişimi için e, iyi olacağını söylediler. Ve gerçekten biz bunun şeylerini gördük. Yani e, dediğim gibi yani daha çok küçüktü. Yani ilk, ilk bu havuz açıldığından beri biz yani yakında oturuyoruz. O yüzden ben hemen e, kolladım. Yani ne zaman açılacak, ne zaman açılacak. Yani açıldığımızdan beri de geliyoruz yani. Ama en son duyduğumuza göre artık özel çocukları almayacaklarmış havuza ve bu bizi çok üzdü. Yani e, yani biz yani böyle bir ayrımcılık e, hak ettiğimizi düşünmüyorum yani. Yani çocuklarımız zaten e, diğer çocuklardan e, geri oldukları için daha çok çabaya ihtiyacımız var. Ve biz bunun için yani çok uğraşıyoruz. Ve e, bu karardan umarım dönülür. Çünkü e, doğru bir karar olduğunu düşünmüyorum.
Havuza seviyorum.
Seviyor musun havuzu? Neler yapıyorsun anlat biraz havuzda.
Severek geliyorum.
He?
Zaten küçükten geliyordum.
Yüzmeyi, yüzmeyi öğrendin artık.
Evet, öğrendim.
Öğretmenlerini seviyor musun?
Seviyorum.
Nasıl güzel vakit geçiriyor musun?
Güzel vakit geçiriyoruz. Umarım bu tarladan döne, dönelim.
Üç yıldır Zühtü Işıl Spor Salonu'na gelmekteyiz. Maalesef e, yüzme kursumuzun e, artık devam edemeyeceği hakkında bir duyum aldık. E, Buradan sadece yetkili kişilere, belediye başkanlarımıza sesleniyoruz. Bu türlü özel çocuklarımıza sahip çıkmalarını rica ediyoruz. Çünkü böyle yüzme kursu, efendim resimdir, müziktir devam etmeleri bu çocuklar için hem gelişim hem biliş, bilişsel olarak çok önemli. Bunun, bu kararın geri alınmasını rica ediyoruz kendilerinden. Özel çocuklarımıza sahip çıksınlar. Olan hakkımızı da elimizden almasınlar. Çünkü bu çocukların da eğitim hakları var tabii ki yasal olarak. Hani bu kararın geri çekilmesini talep ediyorum kendilerinden.
Gel bakalım. Anneciğim bak ablaya bakıyorsun. Ablaya bakıyorsun. Ablaya bakıyorsun.